Arkadaşlar bugün D R Driving oynuyoruz. Aga be. Eskilere dönelim be. Ne zamandır çekmiyorduk. Bu da iyi oldu. Neyse arkadaşlar, kanalıma abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Hadi başlayalım. Hani yanlışı seçtik be kardeş. Yanlışı seçtik be kardeş. Çarp ya çarp ya. Ben de dedim. Oğlum bende böyle bir sürü araba falan var. Ben niye videosunu çekmiyorum lan falan dedim, tamam mı? Olsun ya. Hızlıdır bu şimdi bir de. Değil mi? Çok güzel çarptı. Benim gibi mal oynayın yoktur bu oyunda. Böyle bir mallık yok be. Parking hadi lan. Lan. Bir de telif yiyormuşuz be. Akka be. Benim gibi mal oynuyorlar mı bu oyunu? D R Driving var ya, doktor sürücü demek. Vitesi R'ye tak. Gidiyor, gidiyor, gidiyor. Ben de bugün bayağı video çektim. Bir de sabahın köründe çekiyorum ya. Daha bizim evden kimse kalkmadı yalnız. seksenle gidiyorum. Güzel vurdum arabayı. Tam tampondan vurmuş. Ben gaza basmayacağım. Araba otomatik gaza basıyor zaten. Bu ne lan? Oğlum. Bas lan freni. Fena yapıştık. Yapıştık. Sinyal vereceğim ben bu sefer. Nasıl, sesi güzel miydi? O dönüşümde dört tezelliğe kadar. Sonra bölgeye park et. Tamam kardeşim, sen iste yeter. Ama bana bir daha sarı bölgeye park et lan falan deme. Bozulur.
Vihi. Vihi. Az kalsın araba gidiyordu. Ananı dur. Düştü yengemiz heyecanlı, viski yengemiz heyecanlı, viski yengemiz heyecanlı. Ayaz böyle diyor. Yengemiz heyecanlı, viski yengemiz heyecanlı, viski diyor. Vitesi P'ye al. Al sana P. Ee, ben N'yi aldım. Ay. Vites e, şeyde kalsa böyle, B'de kalsa olur mu? Dur. Duruyorduk. Şöyle dur. Vites P. P vites nerede? Telif yiyeceğiz, dur. Oh. Hız hadi hızlı hemen. Bas gaza aşkım bas gaza. Kim tutar seni bas gaza. Yollar seni hiç durma. Hadi uçur beni buradan. Arabanın arkasını nasıl vurdum? Ben de bilmiyorum nasıl vurdum. Bakın şimdi. Bas gaza aşkım bas gaza. Kim tutar seni bas gaza. Yollar hiç durma. Hadi uçur beni buradan. Nasıl drift attım. Güzel attım. Önü tamponu vurduk. Bas gaza, bas gaza aşkım bas gaza. Kim tutar seni bas. Yollar seni hiç durma. Arabanın yanını nasıl vurduk? Güzel vurduk. Vın vın. Bas gaza, bas gaza aşkım bas gaza. Yollar seni hiç uçur beni buradan. Dur dur. Dit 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 dit. D R Driving iki hala eskimedi. Bas gaza, bas gaza aşkım bas gaza. Kim tutar seni bas gaza. Yollar seni hiç durma. Hadi uçur beni burada. Bas gaza aşkım bas gaza. Kim tutar seni bas gaza. Yollar seni hiç durma. Hadi uçur beni buradan. Bas gaza. La oğlum drift atacaktım ya. Arabayı zarara soktuk be kardeşim. Bas gaza, bas gaza aşkım bas gaza. Kim tutar seni bas gaza. Yollar beni hiç durma. Uçur beni buradan.
Ee, bu göster. Neyse arkadaşlar. Şimdi videoyu kapatacağım ya. Sinirlendim bak. Bas gaza, bas gaza aşkım, bas gaza. Kim tutar seni bas gaza. Yollar. Bas gaza, bas gaza aşkım, bas gaza. Kim tutar seni bas gaza. Yollar seni hiç durmaz. Hadi uçur onu oradan. Bas gaza aşkım, bas gaza. Kim tutar onu so bas gaza. Yollar onu hiç durmaz. Hadi uçur sana lan beni buradan. Lan oğlum ya direksiyonu. Araba değiştireceğim ben, var mı? Ver ver bu. Bas gaza, bas gaza aşkım, bas gaza. Kim tutar seni bas gaza. Yollar seni hiç durmaz. Hadi uçur onu oradan. Nasıl da güzel vurdu. Sinirlendim bak ya. Şimdi videoyu kapatacağım. Bak videoyu kapatacağım. Neyse arkadaşlar, bu videomuzun sonuna gelelim. Kanala abone olabilir. Boş geç. Eğer biraz sinirlendirirlerse kapatacağım. Bas gaza aşkım, bas gaza. Kim tutar seni bas. Neyse arkadaşlar, bu videomuzun sonuna gelelim. Kanala abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Görüşürüz ve bay bay. Bu oyun beni çok sinir etti. Sakın indirmeyin. Like da atmayı. Bu videoya atın ama oyuna like atmayın. Neyse görüşürüz ve bay bay.